Yanlış aradım. İki kere yanlışlıkla kapattım, aradım diyor. Haydut'u aldım. Haydut 7 elmasla başlatıyor. Yani bu da ayrı bir güzellik. Buraya geçmeyi umuyorum. 40 tane kalmış. Ama başlayalım. Haydutumuz var. Aa dur, iptal. Çık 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 çık. Artık haydutumuz var. Sanırım böyle. Büyük canavarlar. 10 elmas verir. Haydut bildiğin tedarikçi ya. Kasa alacaktım da. Ver. Sandık bileti alacaktım. Hadi lütfen çayırlı harita çıksın. Golemi öldürmem gerek. Çöl çıktı yine. Kırgı bayır. Turbo yükselmesi. Bir faydası olmuyor turbo yükselmesinin. İki kere yanlışlıkla kapattım ondan. El Primo'yum. Ya ben şey istiyorum. Haydut istiyorum. Boğa senin. Boğa yoktur. Öleceğim ben bunların arasında. Lan burası. Tamam. Tek gel bakalım erkeksin. Ama haydut 7 elmasla başlatıyor insanı. Haydut. Haydut istiyorum.
9 players remaining.
Tam 9 oyuncu kaldı.
8 players remaining. Witch.
Basit olacağız, kaç. Ha haydut.
Bandit.
Oha çok iyi. Oğlum öleceğim. Oğlum o adam beni bulmasın. Haydutum var, çok iyi.
Bandit.
Aa, haydut çok iyi. Benim şu an favori karakterim haydut.
2 minutes left.
Ama adamın şeyi var, öfkesi. Benim de bombam var.
7, Players remaining.
Haydut. Haydut sayesinde daha fazla yapıyoruz. Daha fazla altın alıyoruz. Aa, haydutlu. Haydut. Kaç. Kaç. Ya kaç. Kaç. Aa, gariban ölecek. Kaç. Koş. Hayır. Koş. Oğlum bir. Hayır. Busted oldum.
Sixth place. Nice moves there.
Portal enerjisi aldın mı bari? Oğlum 30 tane daha gerek. Al 200. Madeti o 33 elmas yapamıyorduk, 33 elmas yaptık. Hadi kırgı alan. Nita, Nita.
Nita.
Lan bana içinden battın. Ama burada bal var. Oğlum bal biz yavaşlıyor. Bir de haydut benim şu an favorim. Haydut çıksın.
Medic.
Menek.
Barbarian. Crushing it. 9 players remaining.
Ulan haydut istiyorum ben, haydut. Haydut vurdum ama keseceğim. Keseceğim seni. Adı ben ölüyorum. Ben ölüyorum daha çok. Niye? Ama baldan ben yavaşlıyorum. Niye bal koyarsın? Bir elmas'a ihtiyacım var sende. Ama kullanamıyorum. Ya kullanamıyorum ki. Oğlum alın. Alın top. Bu.
2 minutes left.
Oğlum haydut gerek bize. Haydut da destansı gibi çıkıyor ya.
Nina.
Tamam, ender seçme görevimiz var. Ha, haydut çıksın onlardan da. Ajdar tavuk.
Mega Unit. Dragon Chicken. Sweet. 7 players remaining.
Hadi haydut. Ha haydut. O üçüncü sırada olduk.
Final stretch. 6 players remaining. Gem mine open.
Hadi destansından güzel bir şey çıksın. Barbar.
Barbarian.
Ama barbar kral çıksa daha iyiydi.
30 seconds left.
Ya adam bizi gebertecek. Top açıyorum.
Greg. 10,
Adam siz sıkıştınız mı? Gelin ben size.
4, 3, 2, 1. Finish.
Tamam. Haydut da gitti.
Fourth place. Nice job.
Yuppi. Tam top büyüsü kullan. Aa, yeni dünya. Yuppi. Yeni dünya. Yeni dünyadayız. Yeni dünya, kraliyet dünyası. Çok iyi. Bu ne? 10.000 para verip haydudu. Oo, yeni hedefim haydudu yetişkine taşımak. Ondan 10.000 lira biriktireceğiz. Al 200 bin. 10.000. 10.000 liraya ihtiyacım var. Golemin olduğu harita çıkarsa tabii ki de. Golemin olduğu harita çıkmıyor anasını. Golemin oradan da çıksa o golemi direkt keseceğiz. Ama çıkmıyor.
Aa, yeni harita. Mega başlangıç mı? Mega karakter çıkıyor ilkten. Bu da güzelmiş aslında. Sihirli Shelly mi?
Mega Unit! Magical Shelly!
Özelliği ne ki bunun? Bu ne be? Yeni tekte fırlat oğlum bu. Aa, bunun yeni karakteri var. Bunun karakteri var. Bunun karakteri var. Bunun hem de Kraliyet Dünyası karakteri var. Kaç. Buranın diken mi çıkacak? Aa, bombacı var. Çok fena bu yer. Bu. Pardon, özür dilerim. Bir sırada için. O Sihirli Shelly diye bir karakterimiz var. Hay bak. Lamiye. Sinirlendirme beni. Bu arada da fenaymış ha.
Players remaining.
Ha, diken çıkacak. Bak nereden bildim. Yani her oynadığım oyunda illa öyle direkt. Bu sana bir karakterin şeyi. O karaktere bakarız. Ama oyun kazıyor. Oğlum o. Oğlum cana bombacı var. Kılıç çok. Acaba kim? Babam gelmiştir neyse. Köye gitmiştir. Aa, benim annem nasıl kılıyor? Ya şimdi. Aha, açtım. Oğlum ben 9. sıradayım. Adamlar kasmış da kasmış.
2 minutes left.
Al bombacı. Sakın benim odama girmeyin.
Speed up. 8 players remaining.
Ya susar mısın? Video çekiyorum. Ya. Adam haydut çıktı.
7 players remaining.
Oğlum çok fena. Tamam. Ha, bu ne? Kocaman slime golemi. Jesse'nin taridi var.
Final stretch.
Oo, kocaman bombacı var. Dev bombacı.
Gem line open. 6 players remaining.
Bizim sihirli şihirli diye karakter mi kazandık? Ne karakter?
Dynamite.
Ana varilci.
Babam mı arıyor? Kim arıyor?
Babam.
Ya arasana, dedem seni
Hayır babam.
Barbarian King.
O bunun şeyi de farklı. Oyun kasıyor. Harbi. Oyun kasıyor. Oyun kasıyor. 6 oyuncu kalmış. Abi özür dilerim. Alistair ne atabilirim ki? Ya Google'dan Google'dan diyorum. TikTok'ta. Çok zor. Alistair ne atabilirim? Ben ona ne dedim ki ne atabilirsin diyor Alistair.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Var.
Finish.
O Alprion o da bilmem kimin kostümü.
Fifth place. Not bad at all.
O kitap 5 mi? Duvar yıkıcı, bombacı, korumalar, dev iskelet. Ega. Aa, ücretsiz bu.
Baby. Bo.
Kraliyet dünyasında. Maviş, Maviş'in havuçlarıymış. Maviş karakterini. Öyle isim olur ki. Sahil dünyası. Aa doğru, biz yine para biriktirmemiz gerek. Şey için çelik geçit. Allah. Destansı yükleme mi? Destansıyla mı başlıyoruz? Haydi.
Bandit.
Diğer birinci ben oldum. Korumalar var şurada.
Witch.
Max var. Ya. Kaç mortisi var adamın.
Adamın üçüncü level şeysi var. Onun biz de bu dünyanın yenisiyiz bize.
9 players remaining.
Biz daha yeniyiz buraya. Türkiye yeni gelmiş Suriyeli gibiyiz. Herkes bizi dışlıyor. Alışacağız tabii buna. Tamam. Oğlum bu kim? Sanırım canavar bu da. Evet, canavarmış. Canavar yok et. Başar. Tam şurada destansı var. Haydut iyi ki çıktı. İyi ki haydut çıktı.
2 minutes left. 8 players remaining.
Oha.
7 players remaining.
7 oyuncu kaldı. Allah'ım koş. Eyvah. Hepsini öldürdüler. Sadece bu iki çocuk kaldı. Yok. Yok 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 abi. Hayır hayır istemiyorum. Yok abi.
Final stretch. 6 players remaining.
Bastı olduk ya. Bizim bu dünyaya direkt alışmamız gerek.
7th place. Great effort.
Brawl Stars 20 kişi Squad Busters oynuyor.
Ama bir golemin olduğu harita çıksın ya lütfen. Golemin olduğu harita çıksın. 1300 TL oradan kazanmak istiyorum. Böyle biraz daha kolay olmak, birinci olmak istiyorum. Hediye böcekleri mi? Bunlar pek güzel hediye vermez gibi. Harita hediye paketli robotlarla dolu. Güzel bir şey veriyorlar inşallah. Hemen yanlarına gideceğim. Aa, buradalar. Vuruyorlar mı? Saldırıyorlar. Zaten masum bir yanları yoktu.
9 players remaining.
Hadi haydut çıksın. Adamın Dynamike seviyesi 3 kaç. Bu maçtan sonra kapatalım arkadaşlar. Haydut'u aldığımız iyi oldu.
7 players remaining.
Allah'ım. Allah'ım yardım et bana. Mavişin havuç tarlaları. Ya
2 minutes left.
Allah'ım bitsin hemen şu. Allah. Nereye gittim belli değil. Öldüm, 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 öldüm. Clash of Clans dünyasına hoş geldiniz. Hayır.
5 players remaining. Busted.
Busted.
Ice Wizard. Sixth place. Not bad at all.
Koruma var. Hediye böceği. Evet. Haydut aldık bugün, yeni dünyaya falan geçtik. Ve dünyada çok sıkıntılı. Dünya çok sıkıntı bunu. Önce bu paralı ödül almam gerek ama alamam. Çünkü gerçek para. Neyse hadi görüşürüz.